Sen çok güzelsin. Zaten bir insanım. Kader utansın. Tana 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 tana. Yerim sana ne gidersen.
Allah.
Bismillah. Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan sen?
<laughs> Oğlum ben bir şey yapmadım.
Senden çok hoşlanıyorum. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ya burayı yeni sulamışlar galiba da. Adriana.
Efendim?
Seni seviyorum.
Aşkım!
İyi valla. Salak salak hareketler olduğunu gördük. Bir gelelim bakalım dedik.
Salak salak hareketler mi var burada?
Vallahi bir salak salak hareketler yapıyorlarmış burada.
Salak salak hareketler yapıyorsun. Sikmeyeyim ben ha.
Salak salak hareketler mi var burada? Ha?
Valla salak salak hareketler yapıyorsunuz. Sikmeyin belanızı.
Ha? Sikmeyeyim belanızı ha?
Şşş, gel de seni arkada sikivereyim ha.
Selektör yapma cicikus. Akım biter vurdurmak zorunda kalırsın.
Otur lan yerine.
Yat lan aşağı.
Aslanım sen nasıl konuşuyorsun lan
Yat aşağı, yat aşağı.
Adamın ağzına niye basıyorsun?
Ayağını çek kafam. Bak. <laughs> Sikeyim o belanı.
12'den vurdu bu arada, bir şey değil mi?
Bana fenalık geliyor bana da.
Rahattır aslanım. <laughs> Yat yat gel.
Saat 11 olmuş ya.
Acaba soydular mı? Hiç gitmedik de baksaydık keşke.
Beni bir şu içeriye yatırsanız da ben Ah,
Andre. Andre. Benim migren ilacımı getir benim.
Uyukta
Bak başına ilacım başına.
Sarp.
Hayır.
Yerine yat annem.
Bir dakika yanlış oldu.
Kuzum.
Kuzum. Bir bu eksikti abi. Panjurum bozuldu. Panjurum açılmıyor. Sikeceğim ya.
Sonuncusu da duymadı he.
Gel kullan.
Sal bakayım bir kullan. Allah'ım inşallah kullanırız, hadi bakayım.
Alternatif olarak kullanılır bence.
Bir adım 43 eksik tamamlandı. Kod 7 sonu kod 4.
Senin kullanacağın arabanın amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Kim lan bu?
Kubat, Kubat tamam dostum.
Kubat Kubulik mi?
He,
Ceku, balım.
Efecan. Ne diyor la bu?
Neyse o tedavi yöntemini sonra söyleyeyim.
İşemek var.
Yok işemek değil. Tükürük gelirmiş.
Öyle mi? İşemek mi? Anladım.
Tükürük mü geliyormuş? Hangi yaraya?
Emcük deyince düzeliyormuş işte. <clears throat>
Gel bakayım.
Zehir olunca o zehir.
Yo ya.
Yılan zehri falan.
Aha.
Bak bakayım şuna.
Ya öf.
Ya pislik herif. Bak kız.
İğrenç ya. Terbiyesizlik vallahi.
Kız tam moda girmiş geliyordu.
Söyle purpurcum.
Düz git, düz git, git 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 git. Sol. Bak bak bak, saçma sapan yere. Bok işin var burada. Dön geri. Sağ. Allah. Ah. Ah.
Artık dayanamıyorum ha, yeter.
Gel Kubat abi gel.
Yeter artık.
Bence de yeter.
Artık. Sıkıldım.
Bunu aldım. Kafayı yiyorum.
Çıldırıyorum bak.
Deliriyorum.
Duramıyorum yerimde bak.
Aynı şekilde hissediyorum.
Ne? Allah'ım sen mani ol.
Aa çok fenayım.
<laughs>
Ne demek vurma ya?
Vurma lan.
Kardeşim. Vururum.
Vuramazsın lan. Ağla lan.
Kafama geldi.
Dua et çenene gelmedi.
İyi misin Derin? Peki iyi oldum söylenemez.
Sonsuz güveniyoruz, hepinize başarılar. Haydi.
Evet arkadaşlar, çıkış yapabiliriz.
Air 1 kalkış sağladı.
Arkadaşlar
beraber yöneliyoruz. Beraber yöneliyoruz. Air beraber.
Tamam, silah doğrultmasına gerek yok, ellerim havada.
Doğrultmuyorum ki zaten amına.
Şu arkadaki orada bir doğrulttu, salak salak hareketler.
<laughs>
Amına kodumun aptalı.
Sana da 200 verdik, salak salak konuşmaya başladın ha. Şşş.
Yüzden tek bir kişinin bu cezayı yatması diğerlerinin karına olacaktır.
Sen de mi hukuk mezunusun?
Hukuk mezunu değilim. Sadece beynimi kullanıyorum.
Yani beynini kullansan bence böyle bir soygun planı yapmazdın. Baya kötüydü çünkü. Edis.
İletişime geçtin mi sen?
Bir kere öpeyim mi?
Var mı söylemek istediğin son bir şey departmana?
Bir kere öpeyim mi?
Ha siktir lan.
O kadar iyi tanıyorum ki Vefa'yı.
Çıkmayayım belasını.
Evet.
Gerald.
Efendim.
Niye yaptın lan bunu?
Dedim ya Wilson yüzünden para ihtiyacı.
Konuşturmaya bir de amına koydum.
Arkada.
Eyvah. Göz kulak olun, ben şuna bir kaput maput bir şey getireyim.
Bebeğim.
Seni var ya o taze çocuk. Ben bunu alıyorum, Allah'a emanetsiniz.
Neye bakıyorsun?
Gel bakayım buraya. Seni sikeyim şimdi ben. Demek hapishaneye düştün he.
Var. Obey Tailgater değil mi o?
Bilmiyorum ki ne kadar o?
Var o var.
Bak
ya <laughs> sen aldın.
Oha amına koyayım ya.
Kapı. Arabada da hiçbir şey yok ha. Vallahi bile var. İncik gibi araba. Bak yamukluk yok arabada, gördün mü? Nazar değdi işte amına koyayım. Nazar değdi.
Saçları da Alparslan amcaya benziyordu.
He, anın siyahı gibiydi benim. Boyatmış mı ne bok yemiş.
Amcıl Beço. Beço Durgun.
Niye amcıl oluyormuş?
Öyle. İlgisi var.
Neden tehlikeli?
Am seviyor çocuk.
Ne?
Am seviyor çocuk. Tarzı bu yani. Karı gitti ama. <laughs>
Vay be. Şurada bir gün önce hatırlıyor musun? Burada. Anasına sövüyordum. Abimle birlikte. Ondan sonra abim annesini aradı da geldi yanımıza. Ha bu benim annemi kim aradı da dedi. Ya.
Sonra bizi odaya kadar kovalamıştı.
Ah ah. Şimdi burada olsaydı da annemi yatağın altına kilitleseydi keşke. Sonra da bana deseydi ki ha bu anneni yatağın altından al da. Orası çocuğu işte. Zamansız gitti, ayrıldı aramızdan.
International Airport hava sahasına giriş iznin var mı?
Tamam. Tamam. Şehir merkezine dönüş sağla. Olası bir destek talebini yanıtlarsın olumlu şekilde. Tamam, kolay gelsin.
Kim o piliş ya?
Kim ya?
Telefondaki.
Telefondaki piliç değil ya. Andrev amına koyayım.
O da piliç oğlum.
Sen iyice niyeti bozdun ha.
Ha, çıkmayayım mı seni şu üzüm tarlasında?
Salak salak konuştun bak baba.
Geç bakayım sen şu seraların işine bakayım.
Susun, diğeri devam etsin.
Babalar ümidi kesti. Of, geçtim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of, gençliğim eyvah.